Tam 33 yıl önceydi. Dünya insanlık tarihinin en korkunç katliamlarından birine uyandığında takvimler 26 Şubat 1992'yi gösteriyordu. Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesindeki Hocalı kasabasında Ermeni kuvvetleri kadın, erkek, çocuk ayrımı yapmaksızın önüne geleni katletti. Hocalı katliamının üzerinden 33 yıl geçti fakat acısı bugün de Azerbaycanlıların ve Türk milletinin kalbinde tazeliğini koruyor. Her yıl Hocalı'yı mağlup halk olarak anan Azerbaycanlılar, ordularının 2020'de 44 günlük savaşta kazandığı zafer dolayısıyla şehitlerini galip bir halk olarak anıyor. İnsanlık tarihine kara bir leke olarak yazılan bu katliam hiçbir zaman unutulmayacak olsa da işgal altındaki toprakların kurtulması Azerbaycanlıların kalbine su serpti. Azerbaycanlıların şimdi tek isteği Hocalı katliamının faillerinin yargı önüne çıkartılması ve adaletin yerini bulması. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Azerbaycan'a karşı toprak iddiasında bulunmaya başlayan ve saldırıya geçen Ermeniler, 1991'in son günlerinde ablukaya aldıkları, bölgenin tek havaalanına sahip ve stratejik önem taşıyan Hocalı'yı işgal için harekete geçti. Aylar süren saldırılarını 25 Şubat 1992'de yoğunlaştıran Ermeniler, gece Sovyet Rus ordusunun o zaman Hankendi'de bulunan 366. Motorize Alayı'nın da yardımıyla üç koldan saldırdı. Sadece işgalle yetinmeyen Ermeniler sivilleri toplu şekilde katlederek, esirlere acımasızca işkence yaparak 20. yüzyılın en kanlı katliamlarından birini gerçekleştirdi. Daha önce 7000 kişinin yaşadığı Hocalı'da savunmasız durumdaki 106'sı kadın, 70'i yaşlı, 63'ü çocuk, 613 Azerbaycan vatandaşı hayatını kaybetti. Katliamdan 487 kişi ağır yaralı kurtuldu. Ermeni güçleri 1275 kişiyi esir aldı. Bunların 150'sinden hala haber alınamadı. Bugüne kadar 15 ülkenin parlamentosu ve ABD'nin 24 eyaletinin meclisi Hocalı'da yaşananları kınayan ve soykırım olarak gören kararları kabul etti. Hocalı'da yaşananları dünyaya duyurmaya devam eden Azerbaycan, uluslararası toplumdan suçluların cezalandırılmasını istiyor.